S. Geliyor mu ses?
You gotta love me. You gotta love me.
YouTube'a o kadar uzun zamandır video atmıyorum ki artık konuşmayı falan unutmuş olabilirim. Sağ olsun kameranın arkasındaki arkadaşımız bizi batsın bu dünya diye bir YouTube kanalına yönlendirdi. O yüzden sizleri birazcık ihmal ettiysek affola. Ama bugün yepyeni bir ürün için, yepyeni bir silah için Samsun'a geldik. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl Canik Micro Compact serisi bir model çıkartmıştı. Bununla beraber Amerika'da ödüller aldı, Türkiye'de çok sevildi, yurt dışında inanılmaz kullanıcı kitlelerine ulaştı. Neydi bu silah? Canik'in MC9 modeli. Benim de uzun yıllardır sahip olduğum, yani çıktığı ilk günden beri kullandığım bir model MC9. Şimdi MC9 ailesine yeni modeller eklendi. Kim diyor abi? Görmüş olduğunuz üzere cebimizden <laughs> çıkarttık. Full size bir grip var. Yine güzel bir kunduz kuyruğu oyuntusu var. Size bir tane seçeceğiniz Emo Red Dot'ı hediye edeceğim. Aslında MC9'dan çok da sonra çıkmayan bir modeli hızlıca göstermek istiyorum. Bu neydi? MC9 birazcık daha tactical bir hale büründü. Üzerine kompansatör takılabilecek bir treat namluyla beraber TAC modeli eklendi. TAC modeli aslında Türkiye'de tahmin ediyorum ki MC9'dan bir 3 ay 4 ay sonra piyasaya çıktı. Ben ona yetişemedim. Yetişseydim eğer kesinlikle standart MC9 yerine tercih edeceğim model TAC olurdu. Çünkü treat namlu ne kadar faydalıdır, ülkede ne kadar aksesuarla kullanılabilir tartışılır. Ama görüntü olarak gerçekten çok hava kattı, çok daha farklı gösterdi ve uzun yıllardır da piyasaya sunulan silahlardan daha farklı bir şey olduğu için treat namluyu ben tercih ederdim. Ama biz dönüyoruz 2024 yılının bu ayına geldiğimizde MC9 ailesi birazcık daha kabze boyunu uzattı. Birazcık daha namlu boyları uzadı ve full size diyebileceğimiz bir grip'e ve daha uzun namlularla beraber mikro kompakt, yani gizli taşımaya daha elverişli silahları çeşitlendirdi. Bu sene karşımızda iki tane farklı MC9 var. Bunlar nedir? Bir tanesi MC9'un L modeli. MC9 L modelinde standart MC9'lardan fark olarak arka kunduz kuyruğu birazcık uzatılmış, derinleştirilmiş, Kabze boyu uzatılmış, namlu MC9'da aynı. Bu bize ne sağlıyor? Birazdan atışlara da geçeceğiz. Orada da size hislerimi anlatacağım. Bu bize daha iyi bir kavrama, yani MC9'un gövdesiyle L'nin gövdesi arasındaki kabze boylarını şöyle kıyaslayabiliriz. MC9'da bir ekstra uzatmalı şarjörle bu boyutlara erişebiliyorduk. Ama standartta ben ekstra bir şarjör kullanmak istemiyorum, daha derin, daha oyuk bir kunduz kuyruğuyla beraber daha iyi bir kavrama istiyorum diyenler varsa MC9'un L modelini tercih edebilecekleri bir opsiyon sunuldu. Bunun yanında biraz daha büyük ama yine mikro kompakt sınıfında bir de LS'ler geldi. Bunda da tan rengini elime alayım. LS'lerde de aynı kunduz derinliği var. Kunduz kuyruğunun büyüklüğü var. Aynı uzun kabze ve namlu birazcık daha uzatıldı. Şimdi size bunlarla ilgili ölçüleri de söyleyeyim tam. Bilgi olsun. Çünkü biliyorsunuz ben genelde videolarda çok teknik bilgi vermiyorum. Markanın internet sitesine gidip oradaki teknik bilgilere ulaşabilirsiniz diyorum. Yine de bunu yapmak isteyenler için biz açıklamalara bunlara ekleyeceğiz. Ben size tam teknik bilgileri de söyleyeyim. Şimdi bu üç farklı modelinde aslında genişlikleri, yani silahların genişliği MC9'da aynı. Yani 29 milimetre bir genişliğe sahip. Mete MC9L ile Mete MC9LS'nin yükseklikleri de yeni uzatılmış kabze ile beraber 138 milimetre uzunluğa erişiyor. Onun yanında namlu uzunlukları Mete MC9L'de 81 milimetre iken Mete MC9LS'de 92,5 milimetreye kadar uzuyor. Hızlıca ağırlıklardan da bahsedelim. Aslında bu uzayan kabzeler ve uzayan namlularla beraber çok fazla bir ağırlık da Mete MC9 serisine eklenmemiş. L modelinde 630 gram boş ağırlık varken LS modelinde de 673 gram boş ağırlık mevcut. Teknik özellikleri ve uzunlukları, en boyları verdik. Bu modelde de Canik'le özleşmiş renkler yine bizlerle beraber. Tan, altı tan, üst tarafı siyah rengi ve full siyah. Yine bu modellerde bu renkleri tercih edebilirsiniz. Kutu içerikleri yine önceki MC9 serisiyle neredeyse aynı. L ve LS'de bahsedeceğim kutu içerikleri birbirleriyle benzerlik gösteriyor. Klasik Canik'in bir kılıfı çıkıyor MC9 serisi için. Bunlar iç taşımayla. Ben bunu az önce yan ve appendix pozisyonunda da takabildim. Şu anda appendix pozisyonda oldukça da rahat. Yüksekliği çok fazla olmadığı için appendix pozisyonunda açıkçası beni çok rahatsız eden bir durum söz konusu değil.
Silahın üzerindekiyle beraber 3 tane kabze sırtlığı geliyor. Yine mikro bir tabanca boyutunda anahtar, bütün işte uzatma mandalları, yedek vidaları vesairelerin küçük silah modeliyle bir çantasında var. Harbisi, temizlemesi ve punch'ı. Bu punch biliyorsunuz çok uzun zamandır Canik modellerinde bütün silahı sökmeye tek bir punch'la bunu yapabiliyorsunuz. Yedek bir şarjör var. Hızlı doldurma aparatı var. Yedek şarjörü de şöyle hızlıca bakalım. 17 kapasiteli standart çift şarjörle beraber kutu içeriği geliyor. Evet, çok fazla teknik detayda boğulduk. İşin birazcık daha eğlenceli kısmına geçelim. Hadi poligona arkamızı dönelim ve bu yeni modellerin atışlarını gerçekleştirelim. Kim diyor abi? Geldik işin keyifli kısmına. Şimdi yeni modellere geçmeden önce şu tutuşu bir göstermek istiyorum. Yani standart MC9 görmüş olduğunuz üzere <laughs> cebimizden çıkarttık. Bunun da bir de şarjörünü de takalım. Evet, standart MC9'da ne kadar yüksek tutuş yaparsak yapalım, mikro kompak şarjör uzatma aparatı üzerinde yokken, yani normal şarjörle bu kaçlıktı? 12 kapasiteli şarjörü taktığımızda serçe parmağımız bir tık boşta kalıyor. Bu çok problem mi? Bence değil. Boyutu ne kadar küçülürse bizim için gizli taşımada o kadar avantaj. Bunda atış yaparken kurulumumuzu yaptık. MC9. Evet. 12 kapasiteli. Standart MC9'da tutuşu ve şahlanmasını görebildiniz. Şimdi yeni modellere geçeceğiz. Onun için kılıfların yerlerini değiştiriyorum. Kılıfta olan MC9 LS, yani hem kabze hem de namlu boyu daha uzun olan modelimiz. Şimdi bunun atışlarını yapacağım. Burada fark ettiğiniz üzere serçe parmak yerini buluyor. Oyuntu, kunduz kuyruğundaki oyuntu çok daha sabit, daha güzel bir kavrama bana veriyor. Parmak altındaki oyuntu diğer modellerde de yeni Mete serilerinde de olduğu gibi güzel bir derinlik verilmiş. Orta parmağım da çok güzel yerini buluyor. Tetik parmağının oturacağı yer güzel. Destek elin için fazla yer kalıyor. Buradaki şarjör çıkartma güzel ovalleştirilmiş. Burada elimde istenmeyecek bir baskıyı ortadan kaldırıyor. Ve şimdi gelin bir şarjör atışlarına bakalım.
Evet. Tabii ki arasında kavrama olarak inanılmaz bir fark var. Burada elimde ne herhangi bir boşluk, ne konfor olarak bir sıkıntı. Full size bir tabancada nasıl bir ergonomi varsa LS modellerinde de gerçekten muazzam bir kavrama sağlıyor bize. Yine üzerlerinde mikro serisi, yani MO1 veyahut da mikro farklı red dot'larla kullanabileceğiniz red dot yerleri hazır. Bununla beraber MO1'i kullandığınızda da LS modellerinde de Co-Witness bir görüntü elde edersiniz. Tabii ki bunun yanında bir de hangi model var? Yine cebimizden çıkarttık. Bunu da cebimize koyduk. L modeli. L modelinde de ne fark vardı? Namlu boyu MC9'la aynı. Şimdi LS'de namlu boyunun bir tık uzun olması şahlanma için tabii ki bir avantaj sağlıyor. Ama bunun da hissiyatını hep beraber görelim. LS'de olduğu gibi full size bir grip var. Yine güzel bir kunduz kuyruğu oyuntusu var. Aynı daha deminki bahsettiğim özellikler alt gövde için bunda geçerli. Ama namlu bunda daha kısa. Gelin bunun da atışlarına hep beraber bakalım. Evet, tabii ki bu modellerde artık dile getirmeye çok da gerek duymadığımız ve tüm dünya tarafından da kabul görmüş efsane bir Canik tetiğine sahip. Şimdi MC9 ile ilgili daha fazla teknik detay için ben Canik'in web sitesine, ilgili sayfasının linkini açıklamalara bırakacağım. Sizin de sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Hatta bu video için daha demin MO1'den bahsettik ya, biz bununla ilgili de gelin farklı bir şey yapalım. Geçtiğimiz haftalarda Canik'in saha fuarına katıldı. Orada fuarda Canik Akademi ile beraber bir canlı yayın yaptık. Orada da bir görüşme sağladım ve bu videoya özel size de bir hediye hazırladım. Açıklamalar kısmında yapmanız gerekenleri sizlere paylaşıyorum. İlgili linkleri de bırakıyorum. Size bir tane seçeceğiniz EMO Red Dot'ı hediye edeceğim. O yüzden videodan ayrılmadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yakında kazananı sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You gotta love me. You gotta love me.